Evet arkadaşlar, bugün kafa izni verdik kendimize. 101'deyiz. Çiğ köfte arıyorum ama çiğ köfteyi bulamıyorum. 101'de çiğ köfte. Aha burada, nerede? Burada. Olmazsa olmazımız çiğ köfte. Nereye gitsek çiğ köfte arıyoruz ya. Bakalım tadına bakacağız. Evet arkadaşlar, ufak bir kaçamak yapıyoruz bugün. Kendimize tabii izin verdik bugün. Ne yiyeceğiz? Çiğ köfte yiyeceğiz ama doğayla baş başa yiyeceğiz arkadaşlar. Bak görüyorsunuz doğa. Bugün bakalım çiğ köftemizi alıyoruz. Anam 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 anam. Evet arkadaşlar, çiğ köftemizi aldık. Şunu alın bakayım çocuklar. Bayağı da malzeme almışsınız ha bugün var ya, zarara soktunuz bugün ya. Zaten çalışmıyorum bugün. Köftemize bir bakalım bakayım nasıl. Ya oğlum bunu et döner bu. Kur'an çarpsın et döner almış. Vallahi ya. Siz bilmiyor muydunuz siz? Ya oğlum bu çiğ köfte değil. Vallahi et döner. Vallahi Kur'an çarpsın ben et döner çiğ köfte diye aldım ama.